Hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün Asphalt sekiz oynuyoruz. Yani yarış oyunu. Yarış arabası oyunu bilmiyorsanız. Hemen şöyle oynaya bastım. Kariyer. Reklam. Evet arkadaşlar. Geri geldim. Claim diyeyim. Alayım şeyi. E, neye bastım ben? Barcelona. Bayağı arasında klasiğe bastım. İzlanda. İzlanda klasik. Yarışa başladık ve başladık. Yani şimdi başladık. <coughs> İzlanda destrofu bilmem ne bilmem ne. Şu driver dört yüz dört bin altı yüz kırk iki benim. İzlanda. Allah başlıyor. Başladı. Ben niye en arkadayım sorma sahip ya. Ama şimdi en öne geçeceğim. Hedefim o. Yok. Şunu kaza yaptırabilirsem. Amacım diğerlerine kaza yaptırıp onları bir süreliğine oyun dışı etmek. Ondan sonra da onların önüne geçmek. Ama arkada kalmak değildi planım. Planım arkada kalmak değildi tabii ki. Arkadaşlar bu bölümü kapatalım. Ben yeni bölüme başlayıp geliyorum. Bu sefer Barcelona klasik, klasik moduna girdim. Barcelona'ya girdim. İlk girdiğim. <coughs> Yine e, şey en sağdaki benim. Kırmızı olan. Beyazlı. Kırmızı beyaz. Türkiye. Kırmızı beyaz Türkiye. iki, bir, sıfır, go. Let's go time. Puh. Eh, işte az önce dediğim şey bu. Oo. Birinciyi görebiliyorum arkadan. İlk önce ikinci atlattım mı? Tamam. Birinci at atlatmak kolaydır bence. Birinci atlattıysa. Geliyorum. Geliyorum.
Uf! Nasıl kaza yaptı ama. Audi R sekiz mi bu? G S X bilmem ne. Unuttum ya adını. Boom. Puh. Hop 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 hop. <coughs> Hadi yakalayın beni yakalayabiliyorsanız. Yakında haritadan göre haritada göremeyecekler. Onlara o kadar uzak olacağım. Şu an sadece ikinciyi görebiliyorum. Hop. Her tarafı yıktık. Önüme biri çıkmasın mümkünse. Eğer canını seviyorsa. Oho. Drift atmaya çalıştım ama pek de olmadı. İleri dedik. Evet, ileri dedik. Şimdi geç diyeceğim. Geçirelim. İleri. Boş ver. Boş ver Keloğlan. Al senin keyfini geri yerine getirecek bir elma. Al sana. Ay reklam. Reklam arası bitti. Hemen geldim. Ee, bu sefer e, Fıra nokta Guyana'sına bastım. Aa, dur bakayım. Modeline bakayım. Audi R sekiz e-tron'muş. Motorum da var aslında ama motorla yarışmak istemiyorum ya. Motor biraz zor oluyor, böyle sağa sola çarpıyor falan. Araba yani çarptı mı şey çok bir yerlere falan sağ bir yerlere falan gidiyor böyle. Kaza yapıyor. O yüzden motor almak istemiyorum çok.
Motorla yani yarışmak istemiyorum. Başladık. Go, let's go Tay. Let's go. Hadi hadi rokete yetişe. Roket atar. Ay, roket atar. Ya. Arkadaşlar ben tekrardan <laughs> video başlıyorum. Çok özür dilerim ama. Tekrardan başlayacağım. Yani yeni oyuna başlayacağım. Yanlış anlamayın, korkmayın. Arkadaşlar yine o frag uyamasına girdim. dört yüz altmış iki sekiz yüz sekiz yüz otuz üç sekiz mi? O benim. Bu sefer roketin olduğu yere atlamıyoruz. Bu bir. Herkese kaza yaptırıyoruz. Bu iki. Birinci oluyoruz. Üç. Of. Dönüşler bile çok zor oluyor şu. Birinci. Neredesin? Buradasın. Hop, gider miyim? Gider miyim başka yere? Uh. Eee. Ay, yeni birinci sen mi oldun? Hayırlı uğurlu olsun. Ama birazdan pek hayırlı uğurlu olmayacak. Hihihi. Bir şöyle turbo gelse. He he. Ya hayır ya. <clears throat> Tam finish çizgisini gördüm. Son anda geçtim. Arabayla aramızda bir santim, santimetre falan varken üf, öyle bir geçtim ki. Uy. Yani sanki finish çizgisi finish, ay reklam. Reklam reklam. Reklamı nasıl kapatacağım? Dur arkadaşlar. Kapatamadım ya. Ee, şimdi nereye geçelim? Sektör sekiz, Pazar Meydanı, Azura Sahili, Duvar Tırmanışı, Nevada Elemeli. Elemeli'ye mi girsek? Hadi elemeliye girelim. <clears throat> Bakalım. <clears throat> Bunda birinci olabileceğiz mi? Bir kere bunu, bunu oynamıştım, birinci olmuştum. <sighs> Yine en sağdaki benim. En sağa hep beni koyuyorlar ya. <clears throat> Uhu. İkisi birden gitti. Nitro'yu açtım. Aldım nitroyu. Ben şu an birinci miyim? <coughs> Yok. Üçüncü olmam lazım. Uf. Evet. Uf. Az kalsın ben de düşüyordum onu düşüreceğim diye ya.
Dur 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 dur. Ben sustum, motorum konuşuyor. Motor bile vın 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 diyerek ben yeneceğim diyor. <coughs> Çok iyi geçtim ya. Yarışta zaten sadece iki kişi mi kaldı yani şu an? Yarışta iki kişi mi kaldı? Ben de şu arkadaki... Arkadaşlar bir saniye. Evet arkadaşlar, <laughs> yine birincilik, yine birincilik, yine birincilik. Birincilik üstüne birincilik. Arkadaşlar bir saniye. Ve arkadaşlar yine birincilik, birincilik üstüne birincilik. Birincilik çok güzel bir duygu. Sonunculuk nasıl bir duygu bilemiyorum. Onlar çok iyi biliyordur. <laughs> Arkadaşlar bugünkü videomuz bu kadardı. Sizi çok seviyorum. Kanalıma like atmayı unutmayın. Bay bay.